Merhaba değerli öğrenciler. Ben Türkçe öğretmeni Tuba İlbasan. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılı Mayıs ayı Türkçe örnek sorularını çözümlemek için buradayım. Sınava az bir süre kaldı. Hepinize başarılar dileyerek soru çözümüne geçmek istiyorum. İlk sorumuz bir anlam sorusu. Bu parçadaki altı çizili sözle aşağıdakilerden hangisi anlatılmak istenmiştir denilmiş bize. Okuyalım. Bir saat her zaman bir saatlik zaman dilimi olarak hissedilmez. Kimi zaman uzayıp bir gün olur, kimi zaman birkaç savruk dakika. İnsan sevdiği bir eylemi gerçekleştirirken akrep ve yelkovan yarışa koyulur. Su gibidir zaman o an, akıp gider. Fark edilmez. Bazen de kaplumbağanın dünya turu misali ağır aksak yürür. Saniyeler dakika, dakikalar saattir o vakit ve gözler her daim akrep ile yelkovanın üzerinde. Kim bilir ömür hırsızın ne anları vardır insanın zamanından zaman çalan. İnsanın yaşadığı süreden geçmek bilmeyen o anlar çıkarıldığında arta kalan şey ömürdür. Bize burada gözler her daim akrep ile yelkovan üzerinde derken değerli öğrenciler, zamanın bir an önce geçilmesi, geçmesi istendiğinden bahsedilmiş. Zaten A şıkkında da bu var, bize vermiş. Zamanın bir an önce geçmesinin istendiği. Diğerlerine baktığımızda işte işlerin vaktinde yapılması için gayret edildiği, yaşanan mutluluğun bitmesinden korkulduğu, her dakikanın dolu dolu geçirilmesinin amaçlandığı ile ilgili anlatılmak istenen bu değil. Cevabımız A şıkkı değerli öğrenciler. İkinci sorumuza devam ediyoruz değerli öğrenciler. Bu metinde yazar e, yargılardan hangisine vurgu yapmaktadır demiş. Zaten verilen ilk metinle alakalı yine bizim ikinci sorumuzda. Bakalım birincisinde demiş ki zamanın akış hızı görecelidir. Göreceli demek değerli öğrenciler kişiden kişiye değişen. Hemen bize burada ilk cümlede ne demişti? Kimi zaman bir gün olur, kimi zaman birkaç savruk dakika derken demek ki burada göreceli bir kavram var. Hemen devam edelim. Ömür insanın yaşadığı sürenin tamamı değildir demiş. Bize son cümlede ne demişti? Geçmek bilmeyen o anlar çıkarıldığında arta kalan şey ömürdür denilmişti. Devam edelim. Üçüncüsünde demiş ki mutlu olduğu anlar insana çok uzun gelir demiş. Ama bize burada ne demişti? İnsan sevdiği bir eylemi gerçekleştirirken akrep ve yelkovan yarışa koyulur. İşte biz bunu buradan çıkartamıyoruz. O yüzden diyebiliriz ki bir var, iki var. O zaman bir ve ikinin olduğu şık değerli öğrenciler C şıkkı. Cevabımız C. Üçüncü sorumuza devam ediyoruz değerli öğrenciler. Üçüncü sorumuz Pomodoro tekniği ile alakalı bir soru. Bakalım ne demiş bize? Buna göre fiilimsiler konusunu çalışırken Pomodoro tekniğini uygulayan bir, uygulayan bir öğrencinin aşağıdaki davranışlarından hangisi yanlıştır denmiş. Pomodoro değerli öğrenciler İtalyanca'da domates anlamına gelen Pomodoro bir çalışma sürecinde zamanı verimli kullanmak için geliştirilen zaman yönetim tekniğidir.
Bu teknikte zaman yönetimi Pomodoro sayacı ile yapılır. Pomodoro tekniğinin uygulama aşamaları da yine bu şekildedir denmiş. Bakalım hemen şıklara gidelim. Ne demiş bize? Hangisi yanlıştır? A şıkkını okuyalım değerli öğrenciler. Fiilimsiler konusunu bölümlere ayırarak ilk yirmi beş dakika konunun birinci bölümünü çalışmıştır demiş. Bakalım hemen birinci bölüme ne demiş bize bölümlere ayırarak? Üzerinde çalışılacak konuyla ilgili hedefleri belirle, konuyu alt başlıklara ayır. Burada bir bölümlere ayırma var. Yani biz burada A var diyebiliriz. ikiyi de okuyalım. Devamında ne demişti bize? İlk yirmi beş dakika konunun birinci bölümünü çalışmıştır demiş. Pomodoro sayacını yirmi beş dakikaya ayarla ve bir süre bu süre boyunca yalnızca konunun ilk bölümüne odaklan derken o zaman bu yanlış olamaz değerli öğrenciler. B'yi okuyalım. beş dakikalık molada sevdiği şarkıyı sözlerinde geçen filmleri bulmak için dinlemiştir demiş. Bakalım üçüncü bölüme. yirmi beş dakika dolunca beş dakika mola ver. Evet, burası var. Bu molayı çalışılan konu dışındaki bir etkinlikle değerlendirdikten sonra çalışmaya geri dön demiş. Şimdi buraya ne dikkat edelim. Çalışılan konu dışındaki etkinlik diyor. Ama burası ne demiş? Sevdiği şarkıyı sözlerinde geçen filmleri bulmak için dinlemiş. Burası birbiriyle tamamen zıt duruma düştü. O yüzden ne diyeceğiz? Cevabımız B şıkkı ama diğerlerine bakalım. Her dört Pomodoro arasında yirmi dakikalık molalar vererek konuyu on Pomodoro süresine tamamlamıştır. Burada bakın dört Pomodoro sonrası on beş otuz dakika mola ver. Bu uzun molayı her dört Pomodoro'dan sonra tekrarla. En fazla on iki Pomodoro demiş. Zaten burada da en fazla ne demişti? on Pomodoro süresi. Sonuna bakalım D şıkkında çalışma sonunda filmsilerle ilgili soru çözüp anlamadığı bölümleri tespit etmiştir demiş. Zaten bize altıncı bölümde ne demiş? Hedeflenen çalışma tamamlandıktan sonra hedefin gerçekleşip gerçekleşmediğini değerlendir demiş. E, o yüzden cevabımız B şıkkı değerli öğrenciler. Dördüncü sorumuza devam ediyoruz değerli öğrenciler. Bir metin tamamlama sorusu. Bu parçanın sonuna düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir denmiş bize. Bakalım. Hayat ile bağı olan edebiyat samimi bir edebiyattır demiş. Şuraya bir dikkat çekelim. Hayat ve edebiyat birbiriyle bağlantılı demiş. Hayatı karışık yönleriyle anlatmayan, duyguları saf bir şekilde duyurmayan, elemleri açıkça yansıtmayan edebiyat ürünleri samimi olarak nitelendirilemez. Böyle ürünler kış bahçelerinde yetişen iri yapraklı, parlak renkli çiçeklere benzer. Nasıl ki bu çiçekler çok sıcak bir havaya ya da sert bir rüzgara dayanamazsa, A'ya bakalım. Edebi yönden eksiklikleri bulunan eserlerinde zaman içinde unutulup gitmesi kaçınılmazdır. Burada edebi yönden bahsetmemiş değerli öğrenciler. O yüzden A şıkkı olamaz.
Sadece belirli bir kesime hitap eden edebiyat da toplumun beklentilerini karşılamadığı için rağbet görmez demiş. Burada da belirli bir kesimden söz etmemiş. O yüzden bununla da tamamlayamayız. C şıkkına dikkatli bir şekilde bakalım. Yaşamla ilgisi olmayan edebiyat. Zaten bize burada ne demişti? Hayat ve edebiyat bağlantısı demişti. Zaman sonsuz kasırgaları önünde savrulup gitmeye mahkum olur demiş. Cevabımız C şıkkı. Zaten D şıkkında da üslup itibarıyla kusursuz olan edebiyat da içerik bakımından zayıf olduğunda kurak iklimlerdeki güller gibi solar. Bize burada üslup ve içerikten de onlardan da bahsetmediği için cevabımız C şıkkı değerli öğrenciler. Beşinci sorumuza devam ediyoruz değerli öğrenciler ve beşinci sorumuzda bir yeni nesil sorusu. Bu metne göre numaralandırılmış örneklerin ait olduğu ortak yaşama çeşitleri aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir diyor. Bakalım ne demiş bize? Doğada farklı türden pek çok canlı belli ortamlarda birlikte yaşar. Canlıların yaşamlarını ortak olarak devam ettirmesini sağlayan bu duruma ortak yaşama bir simbiyoz denir demiş. Ortak yaşamanın yaygın görülen üç çeşidi vardır demiş bize. Bakalım bunlar neler değerli öğrenciler? <clears throat> Evet, üç çeşidi vardır demiş. Bunlardan karşılıklı birliktelik adı verilen çeşidinde iki farklı tür de birbirinden yarar sağlar demiş. İkisi de yarar sağlayacak karşılıklı birliktelikte. Bir diğer ortak yaşama çeşidi olan tek taraflı birliktelikte de bir taraf yarar sağlarken diğer taraf ne fayda ya da ne de zarar görmeyecek. Parazitlik adı verilen çeşitte ise çocuklar konuklar durumdan memnunken ev sahipleri olumsuz etkilenecek demiş. Aşağıda ortak yaşama çeşitlerine örnekler verilmiş. Bakalım bunlardan hangisi doğru verilmiş? Karıncaların kendilerine yuva sağlayan akasya ağaçlarının dayanıklılığını azaltan filizlerle beslenmesi. Burada görüyoruz ki karıncalar hem kendisine yarar sağlıyor yuva sağlamak amacıyla hem de akasya ağaçlarına yarar sağladığı için biz buna ne diyebiliriz? Karşılıklı birliktelik diyebiliriz. Karşılıklı birlikteliğin olduğu şık nerede değerli öğrenciler? Evet, hemen bakalım. A şıkkında yok. C'de de yok. Bunları eleyebiliriz. Karşılıklı birliktelik şu anda B ve D'de var. Şunun ikisine bir bakalım değerli öğrenciler. Orkidelerin güneş ışığını daha fazla alabilmek için tutunduğu ağaçların bu durumdan etkilenmemesi ne diyelim? Tek taraflı birliktelik, yani bir taraf yarar sağlarken diğeri fayda ya da zarar görmez. Ne? Orkideler güneş ışığını daha fazla alıyor ama tutunduğu ağaçlar bu durumdan ne yarar görüyor, ne zarar görüyor derken de biz buna tek taraflı birliktelik diyebiliriz. O zaman biz B'yi de eledik. Yine üçüncüyü de okuyalım. Yaprak bitlerinin üzerinde tutunduğu bitkinin öz suyunu emdiği için bitkinin besin kaybetmesi. E biz buna da parazitlik diyebiliriz. Parazitlikte ne diyordu bize bakalım. Konuklar durumdan memnunken Ev sahipleri olumsuz etkilendi. Evet, burada yaprak bitleri buradan memnun ama bitkiler bu durumdan olumsuz etkilendi. Cevabımız bu yüzden D şıkkı değerli öğrenciler. Altıncı sorumuza devam ediyoruz değerli öğrenciler. Altıncı sorumuz çok güzel bir soru, değişik bir soru olmuş. Buna göre Defne'nin önerilerde bulunduğu paragraf aşağıdakilerden hangisidir? Genelde bize olanlar istenir ama bu defa olmayanlar istenmiş bu soruda. Defne bir arkadaşının kendisine gönderdiği yazının ilk paragrafı ile ilgili şu önerilerde bulunmuş. Dikkatli okunması gereken sorulardan biriydi. İkinci cümlen anlama bir katkı sağlamadığından paragraftan çıkarılmalı. İddianı ispatlamak üzere bir atasözü ve özdeyişten yararlanmalısın. Anlatımın birinci kişi ağzıyla gerçekleştirmen ve üslubuna içtenlik, içtenlik kazandırabilmen de yarar sağlayacaktır demiş. O zaman bakalım, ikinci cümle çıkarılmalıdır demiş. İddianı ispatlamak için bir atasözü özdeyişten yararlanmalısın. Bir de birinci kişi olmalı. Bunların oldukları varsa zaten biz direkt o şıkkı eleyeceğiz. Bize bunların olmadığı bir şık lazım. A şıkkına bakalım. Mütevazı bir insan tevazu sahibi olduğunu öne sürmez. Başka bir deyişle alçak gönüllülük, suyun alçak gönüllülük suyun akışı, yağmurun yağışı gibi kendiliğinden olur. Niyetle değil. Nitekim bir düşünürün tevazu gösterdiğinin farkındaysan kibirden kurtulamadın sözü tam da bu noktayı işaret eder derken burada bir özdeyiş görüyoruz değerli öğrenciler. O yüzden bize bunun olmaması gerekirdi. A şıkkını bundan dolayı eleyebiliriz. Araştırmalara göre iletişim esnasında sarf edilen sözler fikirlerin en fazla yüzde kırkını yansıtabiliyor. Bu durum dilin düşünceleri aktarmada yetersiz olduğu anlamına geliyor. Şimdi bize ne demişti? İkinci cümle anlama bir katkı sağlamadığından paragraftan çıkarılabilir. Ama burada ikinci cümle anlama bir katkı sağlıyor. O yüzden ben bunu cümleden çıkartamam. Bunu da bu nedenden dolayı eliyoruz değerli öğrenciler. C şıkkına bakalım. Kendilerinin zarar göreceğini bilseler de sözlerinde duran insanlara dürüst denir. Dürüst insanlar çıkarlarına ters olsa da sözlerini tutarlar. Onlar her türlü etki karşısında sonuna kadar direnirler derken ikinci cümleyi çıkartalım değerli öğrenciler. Kendilerinin zarar göreceğini bilseler de sözlerinde duran insanlara dürüst denir. Onlar her türlü etki karşısında sonuna kadar direnirler derken ikinci cümleyi çıkardığımıza bakın, anlama herhangi bir katkı sağlamadığından çıkartabiliyoruz. Cümlenin devamında bakıyoruz ki birinci kişi anlatım yok. Ayrıca düşündükleri, söyledikleri ve yaptıkları hep uyum içindedir derken de atasözü veya özdeyişe de rastlayamıyoruz. Cevabımız C ama D şıkkına da bakalım. Zaten kendi davranışlarımız derken de bizim hemen burada anlatımın birinci kişi ağzıyla yapıldığını görebiliyoruz. Bunu da bundan dolayı eliyoruz. Cevabımız C şıkkı değerli öğrenciler.
Yedinci sorumuza devam ediyoruz değerli öğrenciler. Yedinci sorumuz bir sözel mantık sorusu. Bakalım buna göre aşağıdakilerin hangisi kesinlikle doğrudur denmiş bize. A, B, C, D, E ve F cihazlarını aynı anda bilgisayara bağlamak için aşağıdaki çoğaltıcı kullanılmış. Bu çoğaltıcıda değerli öğrenciler girişlerin ikisi siyah, dördü mavi ve aynı renk girişler yan yana sıralanmış. Burası önemli. Bakın ikisi siyah, dördü mavi ve aynı renk girişler yan yana. Bakalım şimdi. Hemen şuraya da yazalım. Neydi? İki tane siyah var, dört tane mavi var ve yan yana demişti. Bakalım. A ve D cihazları farklı renkteki girişlere yan yana bağlanmıştır denmiş. O zaman hemen A ve D için de diyelim ki bunlar ne? Farklı renkte. Bize burada kesin verilen bilgiye bakalım. B ve E cihazları aynı renkteki girişlere bağlanmıştır. Bu kesin bir bilgi değil. C cihazı üç numaralı mavi girişe bağlanmış demiş. O zaman ben buraya şunu diyebilirim. C ve burası ne oldu şu anda? Mavi. Şimdi A ve D için bize ne demişti? Dönelim buraya. A ve D cihazları farklı renkteki girişlere yan yana bağlanmıştır demiş. Şimdi bu durumda dört tane mavi yan yana olacaksa değerli öğrenciler ya bir, iki, üç, dört mavi olacak ya da üç, dört, beş, altı. Eğer bu şekilde olursa bir, iki, üç, dört mavi olursa beş, altı siyah olmak zorunda. üç, dört, beş, altı olursa bir ve iki siyah olmak zorunda. Bakalım A ve D eğer farklı olacaksa değerli öğrenciler diyelim ki ben A'yı buraya yerleştirdim. D'yi de yan yana koyacağım, yanına koyacağım ve farklı olacak dedi. E burada C dolu olduğu için ben D'yi buraya yerleştiremeyeceğim. Bu durumda benim A'yı yerleştirebileceğim ya da D'yi yerleştirebileceğim bir yerlerden biri burası ya da A'yı yerleştirebileceğim, D'yi yerleştirebileceğim yerlerden biri burası. Bakalım. B ve E cihazları aynı renkteki girişlere bağlanmış. Eğer böyle olursa değerli öğrenciler, şimdi burası mavi olduğu için burası mavi, burası mavi, mavi ve burası da mavi olur. Devam edelim. F ile A cihazının girişleri yan yana değildir demiş. Eğer F ile yan, A yan yana olmayacaksa bu durumda değerli öğrenciler hemen ne yapalım? Burası A, burası D, burası da F diyebiliriz. Eğer bu dört yer mavi ise bu durumda buralar ne oldu? Siyah oldu değerli öğrenciler. B ve E cihazları aynı renkteki girişlere bağlandı dediğine göre o zaman B ve E böyle de olabilir. B ve E böyle de olabilir. Bunlar ihtimal dahilinde. Bize kesinlikle olanı sormuş. Bakalım. A cihazı bir numaralı siyah girişe bağlanmış. A cihazı bir numarada değil değerli öğrenciler. O yüzden burası ne? Kesinlikle yanlış.
D cihazı dört numaralı mavi girişleri demiş ama D cihazı nerede? beş numarada değerli öğrenciler. Bu durumda bu da yanlış. E cihazı iki numaralı mavi giriştedir. Evet, E cihazı burada olabilir ama bu bir burada B de olabilir. İhtimal dahilinde olduğu için bize de kesinlikle doğru olanı sormuş. O yüzden bu da olamaz değerli öğrenciler. F cihazı altı numaralı siyah girişe bağlanmıştır demiş. Evet, burada kesinlikle doğru olan ne değerli öğrenciler? F cihazının yeri. O yüzden cevabımız D şıkkı değerli öğrenciler. Sekizinci sorumuza devam ediyoruz değerli öğrenciler. Bir metin sorusu. Bu metinin hareketle polisiye romanla ilgili aşağıdaki sorulardan hangisine farklı sanat dallarına kaynaklık etmesi, büyük bir okur kitlesinin bulunması ve çok sayıda eser yazılmasıdır şeklinde cevap verilebilir denmiş bize. Bakalım. Eskiden polisiye romana değer verilmediği gibi polisiye yazarları da bu alanı sahiplenmiyordu. Çünkü bu roman türü kendini toplumsal meselelerden soyutlamıştı. Fakat bin dokuz yüz doksanlı yıllarda durum değişti. Bu dönemde birçok polisiye yazarı artık toplumla iç içe olduğu için göğsünü gere gere ben polisiye yazarım, yazarıyım diyebildi. Bugün dünyada milyonlarca insanın polisiye okuduğuna, bu türde binlerce roman yazıldığına, dizilere ve sinema filmlerine uyarlanan romanların çoğunun polisiye olduğuna bakılırsa polisiye romanın olması gereken noktaya eriştiği ne söylenebilir denmiş. Bakalım değerli öğrenciler. Evet. A şıkkında hak ettiği yere geldiğinin göstergelerini sıralayabilir misiniz? Zaten bize ne demişti en son bölümde, bakalım değerli öğrenciler. Olması gereken noktaya eriştiği söylenebilir. O zaman hak ettiği yere geldiğinin göstergelerini sıralayabilir misiniz derken işte hak ettiği yere geldiğinin göstergeleri ne? Farklı sanat dallarına kaynaklık etmesi, büyük bir okur kitlesinin bulunması ve çok sayıda eser yazılmasıdır diyebiliriz biz bu metni okuduğumuzda. Cevabımız A şıkkı. B, C ve D'ye de bakalım. Dünyada en çok okunan türlerden biri olmasını neye bağlıyorsunuz? Bunu bu şekilde cevap veremeyiz. C şıkkında toplumsal sorunlara yönelme gerekçelerini belirtebilir misiniz? Burada bize gerekçelerden de bahsetmemiş. Geçmişte seç-, seçkin bir roman türü olmamasının sebepleri nelerdir derken de yine buna da cevap vermiş diyemiyoruz değerli öğrenciler. Cevabımız A şıkkı. Dokuzuncu sorumuza devam ediyoruz değerli öğrenciler. Dokuzuncu sorumuz bir dil bilgisi sorusu. Anlatım bozukluğundan gelmiş. Bu metinde demiş numaralandırılmış cümlelerin hangisinde çatı uyumsuzluğundan kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır? İçinde fiilimsi bulunan bazı cümlelerde yüklemle fiilimsi çatı bakımından uyumlu olmalıdır. Örneğin çuvalları teker teker dışarı taşıyarak dükkan tamamen boşaltıldı. Şimdi taşıyarak derken taşıyarak değerli öğrenciler etken ama dükkan tamamen boşaltıldı dediğinde birileri tarafından boşaltıldı edilgen. Bu cümlede taşıyarak sözcüğü etken çatılıyken boşaltıldı da edilgen çatılı olduğu için anlatım bozukluğu söz konusu. Bakalım hangi cümlede var bu?
Dünyanın en büyük karbondioksit toplama tesisi İzlanda'da faaliyete geçti. Burada herhangi bir anlatım bozukluğu yok değerli öğrenciler, çatı uyuşmazlığı ile ilgili. Bu tesisteki filtre sistemiyle havadan toplanan, bakın birileri tarafından toplanan karbondioksit su ile karıştırıp bu etken yerin bin metre altında depolanıyor birileri tarafından. Şimdi bakın arkadaşlar, depolanıyor derken bu edilgen çatılı bir fiil ama bu buradaki ne? Edilgen ama buradaki etken. E şimdi biri etken, biri edilgen olduğunda ne oluyordu? Yukarıdaki açıklamaya göre anlatım bozukluğu söz konusu olur. Cevabımız B şıkkı değerli öğrenciler. C ile D'ye de bakalım. Yer altında depolanan karbondioksit bir süre sonra taşlaşıyor. Burada da herhangi bir uyumsuzluk söz konusu değil. Yine bir yılda yaklaşık dört bin ton karbondioksitin havadan toplanması planlanıyor derken burada da yine çatı uyumsuzluğundan kaynaklanan bir anlatım bozukluğu söz konusu değil değerli öğrenciler. Cevabımız B şıkkı. onuncu ve son sorumuza devam ediyoruz değerli öğrenciler. onuncu sorumuz bir noktalama işareti sorusu. Bu metinde numaralanmış yerlere getirilmesi gereken noktalama işaretleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır denmiş bize. Bakalım. Bir numaralı yere tamamlanmış cümlenin sonunda bulunduğu için nokta getirilmelidir. Yazmak başka, konuşmak başkadır. Evet, buraya nokta getirilebilir. A şıkkı doğru. İki numaralı yere soru sözü içeren cümlenin sonu olduğu için soru işareti getirilmelidir. Söz gelimi Nurullah Ataç ne güzel konuşurdu dediğinde bir beğeni söz konusu. O yüzden buraya soru işareti değil de ne gelmesi gerekir değerli öğrenciler? Ünlem işareti. B şıkkı yanlış değerli öğrenciler. Ama C ile D'ye de bakalım. üç numaralı yere kendisiyle ilgili örnek verilecek cümlenin sonu olduğu için iki nokta gelir demiş. Bakalım. Yazılarını da söyleşi üslubuyla yazardı zaten ama kalabalık karşısında bir kez bile konuşmamış yazar ve şairler de var derken bakın burada bir ne yapacak? Örnek verecek. O yüzden iki nokta kullanmak zorunda. dört numaralı yere de değerli öğrenciler eş görevli sözcükler olduğu için virgül. Evet, Sait Faik Abasıyanık virgül. Fazıl Hüsnü Dağlarca derken de virgül kullanmalıydı. Cevabımız B şıkkı değerli öğrenciler. Evet değerli öğrenciler, Mayıs ayı Türkçe örnek sorularının çözümünü burada tamamladık. Yakın zamanda gireceğiniz sınavda hepinize başarılar diliyorum.